Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Enes. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber P U B G Mobile arkadaşlar e, G F X Tool ayarlarını göstereyim arkadaşlar. Bu G F X Tool ayarları arkadaşlar çok iyi ayarlar. P U B G Mobile'i az da olsa kastırmaz. Ya hatta hiç kastırmaz. Arkadaşlar siz diyorsunuz abi ya da kardeşim ben bunu yapıyorum ama benim P U B G Mobile'im hala kasıyor. Arkadaşlar sorun bu G F X Tool'da değil. Sizin telefonunuzla alakalı olan bir şey arkadaşlar. Ben de evet ben de birkaç YouTuber'dan eskiden yapıyordum bu G F X ayarlarını. Benler kasıyordu. Niye? Arkadaşlar çünkü telefon çok ısınıyor. Telefon ısındığı zaman ne oluyor? P U B G Mobile kasmaya başlıyor. Mutlaka arkadaşlar telefonunuzun ısınmamasını istiyorsanız arkada bir tane telefonun arkasında bir tane fan soğutucu bulundun. Bulundurun. O fan soğutucu arkadaşlar telefonu kastırmaz. Dediğim gibi arkada bir tane fan soğutucu bulundurun ki P U B G Mobile kasmaz bu sefer arkadaşlar. Arkadaşlar yaptım. E, yaptığım G F X Tool güzel bir ayarlar yaptım sizin için. Emeğimin karşılığı arkadaşlar bir like atmayı unutmayın. Bu ayarları arkadaşlar hepsini tek tek açtım açtım hepsini yaptım. Şu kasıyorum, aa bu çok mu kasıyor, çok mu telefonu ısındırıyor arkadaşlar. Hepsini yaptım. Ben de kasmadım. Bir de arkadaşlar bana yorumlarda bazı bazen bildiriyorsunuz. Ee, kardeşim sen yapıyorsun G F X Tool yap, e, mesela config yapıyorsun. P U B G Mobile sen ne kasıyor diyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben de ekran kaydedici kaydediyorum arkadaşlar. Ondan P U B G Mobile kasabilir ama yaptığım ayarları şimdiki bu en iyi yaptığım ayarları yapsanız arkadaşlar sizde P U B G Mobile kasmaz. Şimdi Play Store'umuza arkadaşlar giriyoruz. Play Store'a girdik. Buradan buraya G F X Tool. En üstte çıkan arkadaşlar indiriyorsunuz bu. Bu arkadaşlar en iyi G F X Tool. Şimdi çıkıyoruz, çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan G F X Tool'umuza giriyoruz. Burada arkadaşlar e, sıfır on sekiz global yazıyor. Self versiyonda en alt en üstte. Burada arkadaşlar sıfır on sekiz globali seçiyoruz. Buradan reklam geliyor. Buradan geçiyoruz. Arkadaşlar buradan Resolution. Ee, bazı arkadaşlar YouTuber'lar size der ki şunu yapın. yedi yüz altmış sekize dört yüz otuz iki. Bunu arkadaşlar asla yapmayın. Bunu asla yapmayın arkadaşlar. bin iki yüz seksene H D yapın gençler. Eğer kasarsa onu da yapabilirsiniz. Ama onu size tavsiye etmiyorum. bin iki yüz seksene H D yapın. En ideali bu. Burada arkadaşlar grafik. Grafik var. Bunu bazı YouTuber'lar diyor ki bunu smooth yapın. Hayır, smooth yok arkadaşlar. So smooth. Hep so smooth yapacaksınız bunu. Burada arkadaşlar F P S en önemli yer. Şimdi gidip direkt ben bazı YouTuber'lar diyor ki altmış F P S almak istiyorsanız altmış F P S seçin diyorlar. Ama arkadaşlar altmış F P S'i hayır seçmiyoruz.
otuz. Şimdi ben size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar kare hızı biliyorsunuzdur. Ben arkadaşlar buraya bir ekrana bir yere koyuyorum kare hızını. Gençler, kare hızı büyük bir telefonlarda neredeyse bir birçok cihazda düşük ve orta var. Genellikle biz ortayı kullanıyoruz. Ortayı düş, eğer düşüğü kullanan varsa düşük kullan, kullanıyorsanız arkadaşlar otuz F P S seçeceksiniz yine. Ortayı kullanıyorsunuz yine otuz F P S. Bazı telefonlarda e, yüksek var arkadaşlar. Yüksek kullanıyorsanız yine otuz F P S. Eğer aşırı yüksek, pardon, yüksek kullanıyorsunuz e, kırk F P S seçiyorsunuz. Eğer e, yüksek kullanıyorsunuz yine yine kırk altmış F P S seçiyorsunuz ki telefon ona ayarlaması lazım. En iyi en kötü telefonlar genellikle düşük ve orta vardır. Tamam mı? Düşük ve orta vardır. Eğer düşük ve orta varsa sizde de e, otuz F P S. Eğer e, yüksek varsa kırk F P S. Eğer aşırı yüksek ve aşırı eğer aşırı yüksek varsa altmış F P S. Eğer yoksa arkadaşlar hiçbir şey, direktmen aşırı varsa bunu sallamayın. Hatta aşırı varsa altmış F P S alabiliyorsunuz sizin telefonunuz arkadaşlar. Tamam, bitmiştir. Siz G F X Tool'un G'sine bile girmeyin. Biz otuz F P S seçiyoruz. Çünkü bende onlar var. En anti aliasing. Disable. Disable arkadaşlar. Disable. Stylize. Genellikle e, bu arkadaşlar klasik, e, renkli, sinematik, yumuşak, gerçekçi var. beş tane bulunduruyor. Genellikle herkes gerçekçi ve ay klasik ve renkliyi kullanıyor. Ben klasik kullanıyorum. Renkliyi de kullanabilirsiniz. Bunlar az kastırır yani. bir F P S iki F P S düşürür. Ben klasik seçiyorum arkadaşlar. Klasik az hiç kastırmaz neredeyse. Render quality. Arkadaşlar bu low. Bunu low. Bu hep low olacak. Zaten gördüğünüz gibi burayı kendileri ayarlamış. Shadows falan hepsi ayarlı. Şimdi Effect Quality Default. Ondan sonra Improvement for Effect Default. Object Default. Foliage Default. Color dof, e, Default. Bunlar default. E, burada Light Effects Disable olacak. G P U Optimization Disable. E, Sound Quality Default. Save Controls bu disable olur sizde, bunu enable yapın. Bunu enable yapın. Arkadaşlar şimdi e, oyunda görüşürüz. Size ben göstereceğim her şeyi yine orada. Arkadaşlar geldim. Şimdi gençler size arkadaşlar yine her şeyi söylüyorum. Ayarlara giriyoruz ya. Grafikler. Ben de şu anda düşük, orta, yüksek var. Arkadaşlar bakın yine dediğim gibi. Ee, Düşük veya orta olanlar otuz F P S. Yüksek cihazda kendisinde yüksek olanlar kırk F P S. Ee, burada aşırı yüksek varsa eğer ee, yine altmış F P S için eğer aşırı varsa hiç dokunmayın. Zaten siz G F X Tool'a girmezsiniz. Şimdi arkadaşlar gameplay video-, videosunda görüşürüz. Ben de gameplay'de kasacak. Niye? Arkada ekran kaydedici çekiyorum. bir. Telefon ısınacak. iki. Bunlar da biraz kasacak arkadaşlar. Yani az kasar bende şimdi. Bu ayarlar yaptıktan sonra azıcık kasmaya başlar. Şimdi arkadaşlar gameplay videosunda görüşürüz.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.